nihayet gerçekleşti. Açılımcılar kumpanyası yeniden seyircisiyle buluşuyor. Kumpanyacılar en sonunda merdiven altlarında yürüttükleri sufle çalışmasını bırakıp kamuoyuna resim verme aşamasına geldiler. Kumpanya afişi ve basın bülteni şöyle olmalı. Cumhuriyete karşı el ele omuz omuza. Yüzyıllık yıkım süreci olan Türkiye Cumhuriyetine karşı Anayasa değişikliği kısvesiyle sokulacak yeni çomaklar, kaşınacak yaralar ve verilecek yeni hasarların büyük tiyatrosuna hepiniz hoş geldiniz. Başı, sıkış, başı sıkışınca vesayet diyenlerle. Başı sıkışınca demokrasi diyenler yine bir arada. Uzun bekleyiş artık sona erdi. Karşınızda açılımcılar kumpanyası. Zaten hiç ayrılmadılar ki. Zaten hiç küsmediler ki. Çünkü onlar birbirine kalple bağlı, ruhla bağlı, zihinle bağlı. Dahası onlar birbirine omerta yasalarıyla bağlı. Onlar birbirine uzattıkları kırmızı karanfillerle bağlı. Evet belli ki Açılımcılar Kumpanyası yeniden seyircisiyle buluşuyor. AK Parti ve HDP milletvekilleri Sayın Erdoğan'ın direktifleriyle başlayan anayasa yapım süreci için bir araya gelip oldukça mutlu, neşeli ve sevinçli bir görüntü vermişler. Ne diyelim Allah bozmasın biliyorsunuz Sayın Erdoğan bir, süre, bir süredir fellik fellik bir arayış halindeydi. Arıyordu, tarıyordu, bir türlü bulamıyordu. Sonunda muradına ermiş. Altılı masanın sağında, solunda, altında, üstünde ararken kendisi nihayet HDP'yi kendi bakan ve milletvekillerinin yanında bulmuş. Ama görüyorum ki bu tablonun içinde barındırdığı çelişkileri anlamakta zorluk çekenler, garipsiyenler var. Ben de onları garipsiyorum. Hatta AK Parti içine düştüğü tutarsızlıktan dolayı eleştirenler de var. Ama açıkçası biz bu durumu hiç garipsemedik. Çünkü biz Sayın Erdoğan'ı çok iyi tanıyoruz. Kendisinin sadece koltuğu sallanana kadar var olan vatanseverliğini biz, en başından beri biliyoruz. Hatırlayın partili cumhurbaşkanlığını sistemine geçebilmek için PKK ile yürüttüğü açılım sürecini o başlatmıştı. Hatırlayın Oslo'yu o planlamıştı. Ha burada konfetileri o patlatmıştı. Hatta teröristlere lahmacun partileri bile vermişti. Hatırlayın İstanbul seçimlerini kazanabilmek için terörist başının mektubunu devletin kanalında yine o okutmuştu. Çünkü Sayın Erdoğan için PKK ile masaya oturmak ile PKK'ya karşı mücadele etmek arasında ideolojik bir fark yoktur. Çünkü onun tek bir ideolojisi vardır. O da iktidarda kalmak. Eğer ki şimdiye kadar Sayın Erdoğan'a iktidarı müjdeleyen şey açılım süreci olsaydı geçti mi HDP'yi? PKK'yla müttefik olurdu. Bakın. Bakın Sayın Erdoğan en başından beri ne demokrasiye, ne sivilleşmeye, ne çözüme, ne de terörle mücadeleye inandı. Bunların hiçbirine inanmadı. Çünkü onun ve çevresindekilerin bu tür fikirlerle ideallerle, siyasi programlarla ve tutarlılıkla hiç ilşi, hiç ilgisi yoktur. Yeter ki kendi işleri görürsün. Her türlü kılığa girerler. Düzenleri sürsün diye her şeyi mübah görürler. Bu yüzden biz 2023 seçimlerinde sanıldığının aksine sadece Sayın Erdoğan'ı yenmeyeceğiz. Biz aslında bir ilkesizliği, bu ilkesizliği yeneceğiz. Biz aslında Biz aslında bu omurgasızlığı yeneceğiz. Biz aslında iktidarını korumak için bir gün FETÖ'yü, bir gün PKK'yı muhatap almaya bile razı olan ve bu işbirliklerinin acı sonuçlarını ödememek için de şekilden şekile giren bir büyük iki yüzlülüğü yeneceğiz. Değerli dava arkadaşlarım. AK Parti ve HDP'yi bir masanın etrafında buluşturan bu tablo, İyi Parti'nin tarihin doğru tarafında durduğunu göstermesi bakımından da oldukça önemli. Çünkü biliyorsunuz uzun zamandır AK Parti cenahı akıllarınca bizleri HDP ile gizli ittifak kurmakla itham ediyordu. Bazı HDP'liler de bu açıklamaları tebessümle karşılayıp bizi faşistlikle, faili meçhulcülükle suçlayacak kadar alçalıyordu. Tabi e, tabii Allah büyük. İyi Parti'yi yaftalayanlarla, İyi Parti'yi izole etmeye çalışanlar nihayet aynı kampta buluştu. Resim iyice netleşti, saflar belli oldu. AK Parti vekilleri PKK ile bir tuttukları HDP ile aynı masaya otururken utanmadılar. İşin ilginç tarafı HDP vekilleri de genel başkanlarını tutukladı belediyelerine kayyum atadığı için sabah akşam eleştirdikleri AK Parti ile aynı masaya oturmaktan zerre utanmadılar. Ya görüyor musunuz? Kadere bakın kimler kimlerle yan yana geldi. <laughs> Demek ki neymiş? İki taraf içinde ilkeler, değerler, hikaye, at pazarlığı şahaneymiş. Bu saatten sonra kimse milletimize vatan, millet beka tiratları atmaya kalkmasın. Hele demokrasi barış ve müzakere hamasetine hiç başvurmasın. Bu makyevelist görüşme vesilesiyle artık takke düşmüş, kel görünmüştür. Bu kadar açık, bu kadar seçik. Tüm bu ilkesiz siyaset sirkinin ortasında bizim iyi Parti olarak tavrımızda, duruşumuzda, anlayışımızda en başından beri nettir. Kim ne derse desin net olmaya da devam edecektir. Biz demokrasiden yanayız. Biz millet iradesinin sandığa yansımasından yanayız. Biz milletimizin taleplerinden yanayız. Dolayısıyla bizi çocuğunu okula aç gönderen bir Kürt, Kürt ananın oyunu alıp onun derdini çözeceğine Apo'ya özgürlük diye bağıranlarla da 5 sene boyunca beka edebiyatı yapıp seçimi kaybedeceğini anlayınca terörist başından medet umanlarla da sakın karıştırmayın. Bizi bizi bu memleketin eşit ve şerefli vatandaşları olan Kürtleri temsile yetkili yegane kişinin Abdullah Öcalan olduğunu söyleyenlerle de Apo'nun emriyle mıntıka temizliği yapanlarla da sakın karıştırmayın. Bizim için bizim için siyaset ya sivil aktörlerle yapılır ya da yapılan şeyin ismi siyaset değildir. Bizim için demokrasi ya sivil aktörlerin kurallar çerçevesinde birbiriyle yarıştığı bir sistem halini alır ya da bugün olduğu gibi Sayın Erdoğan ile Apo'nun el ele verip dizayn ettiği bir çirkin pazarlık masasına döner. Ayrıca ayrıca bu tezgaha ses çıkartan herkesi faşist damgası damgasıyla yaftalanmaya yaftalamaya alışanlara da buradan seslenmek istiyorum. Biz bu ülkenin gerçek demokratlarıyız. Biz bu ülkenin gerçek vatanseverleriyiz. Biz bu ülkenin gerçek milliyetçileriyiz. Dolayısıyla de Kürtlere de, Türklere de birer maraba gözüyle bakarak onların oyunu cebine atıp pazarlık edenlerin sözleri